Evet değerli izleyenler, bugün bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. MTC 2'nin artık ilk haftasını geride bırakmış durumdayız.
Selam arkadaşlar, ben Kulakaç. Herkesin tahminlerini terse çıkararak Slow Rush ekibi olarak lige 2'de 2 yaparak başladık. Çok daha güzel bir hafta bizleri bekliyor. Maçları iple çekiyoruz arkadaşlar. Çok sıkı çalışıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Geçen sezon da aynı hıza başlamıştık ama bu sezon bu hızı kaybetmeyerek, tempomuzu koruyarak hedefimiz tüm maçları kazanmak olacak. Slow Rush ismini daha çok duyacağız arkadaşlar. Daha Chaos'la, Fireflux'la maçlarımız da olacak. Bu maçlarda çok çekişmeli geçeceğine inanıyorum. Ama tabii ki hedefimiz galibiyeti alıp ligi namağlup bir şekilde sezonu kapatmak olacak.
Lord'a bir çekiş geldi orada ve ultiyle beraber baskıladılar ve Ekçi hiçbir şey atamadı Terizla ile ve bu şekilde de skora dönüşmüş oldu. Begin de Franco ultisini almıştı. Onunla beraber bu ulti kullandıktan sonra yeterli.
Of of.
Çok ciddi hasar var.
Çok iyi.
Vasa Begin'i düşürmeyi başardı ve Zora da Asmo'yu alacak. Sigibum arada paramparça edilen isimlerden sadece bir tanesi konumunda.
Geçen hafta istediğimiz gibi bir başlangıç yapamadık fakat bu hafta 2-0 yapmayı düşünüyoruz. Geçen hafta iyi bir başlangıç yapan Slow Rush ekibine de başarılar diliyorum. Velhasıl'la olan maçımızda zorlanacağımızı düşünmüyorum. Rakibimize başarılar diliyorum.
Ve zıplatmayı denedi. Canaz bunu vere katlediliyor. Lord'un Canaz burada Lord'u.
Emir!
Dairon alıyor muazzam fight.
Emir aldı!
Kadit'in zıplatıldı ama Şah burada işini bitirdi. Dairon Pro Emir skorlarını almaya devam ederken Alien peşinde. Arka tarafta canlar az. Kadit ulti kullandı Canaz. Pro Emir düşecek mi? Pro Emir'i kesiyor.
Şaka gibi.
Fireflux gerçekten Türkiye'nin favori takımlarından bir tanesi. Onları yenmek hiç kolay değil. Biz bunu başarabildiğimiz için çok mutluyuz ve başarabileceğimize inanıyorduk. Sonucu da böyle oldu. Umarım ilerleyen maçlarda da aynı performansı gösterebiliriz.
Son saniye burada dayanmaya devam etti.
Bitti. Bitti.
Bale düşerken Kaos! Fireflux'a karşı ligin ilk galibiyetini aldı.
Helal.
Ve Fireflux burada o intikamı çıkartamıyor.
İlk iki haftaya evet biraz kötü başladık. İlk iki maçı kaybettik. Rakiplerimiz kısmi olarak zorluydu. Bize de zorladılar. Hatalarımızın hepimiz bu durumdan farkındayız. Rotasyonumuzda bazı sıkıntılarımız vardı. Bazı uyuşmazlıklarımız yaşandı. Ekip içerisinde ufak anlaşmazlıklar yaşandı. Fakat daha ligin başındayız. Umutlarımızın hiçbirini kaybetmedik. Hala çok heyecanlıyız. Herkese tekrardan başarılar diliyorum. Çünkü biz daha da güçlü geleceğiz.
Açıkçası ligdeki en gördüğümüz başarılı takımlardan ilk ikisi Fireflux ve Chaos. Fireflux'ın Chaos'tan çok daha başarılı olduğunu fakat bazı oyun tarzlarında yanlışlar yaptıklarını düşünüyoruz. Bundan sonraki haftalarda benim gözümde, benim gördüğüm kadarıyla daha farklı oyunlar göreceğiz. En azından Fireflux kadarıyla. Fakat Chaos'un şöyle bir ekstra durumu var. Çok farklı bir oyun sergiliyorlar. Hiç beklemediğimiz anlarda karşılarımıza çıkıyorlar. Örnek göstermek gerekirse Lord'u bize saldıklarını varsayalım. Biz onların Lord'a gelmeyeceğini biliyoruz. Bundan çok eminiz. Buna göre bir pozisyon alıyoruz. Fakat kendileri inatla bunu reddedip Lord'a gelmeyi tercih ediyorlar. Bu farklı oyun sayesinde de, farklı stratejileri sayesinde de başarı elde ediyorlar. Bu onların kötü bir oyuncu olduğu anlamına gelmiyor. Farklı oyunları sayesinde herkesten öne çıktıkları anlamına geliyor.
Vurmaya devam ediyor ama hala istediği hasarı çıkartabilmiş değil. Havayı da zıplatınca Antimeter orada rakibini çıkmayı başarabilir gibi. Zakten havaya doğru savruldu. Asti skorun sahibi ve orada bir skor daha gelecek Asti'den Bay Mavi. Bu derin dalış çok da istedik.
İnziva'ya karşı aldığımız mağlubiyet bizi beklenenlerin aksine daha çok motive etti. Yani çok yakındık. Bence son takım savaşına kadar gayet istediğimiz gibi süren bir oyun vardı. Objektifler harici. Daha çok çalışıyoruz. Gelecek haftalara daha emin adımlarla ilerliyoruz. Bakalım bizim için neler olacak. Haftaya bir galibiyet, bir mağlubiyetle başladık. Bizim için beklenen bir sonuçtu ama daha iyi bir sonuç elde edebilirdik. İki galibiyetle başlamak isterdik. Son maç ucundan döndük diyebilirim. Son takım savaşında kötü kaybedilen bir savaşta sona eren bir oyun oldu bizim için. Haricinde ilk maçta domine edilmiş güzel bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. Hoş bir oyundu.
İnanılmaz bir oyun geliyor şu ana kadar Violence'dan. Şimdi orada maalesef üste dönmek istiyordu ama Bigin'in orada olduğunu gördü. Çok ciddi bir hasar var Begin üzerinde ama Begin affetmiyor burada rakibini.
Oh, çok iyi oynadı.
Ren düşürülebilir Sigibum havaya doğru sıçratıldı. İleriye doğru atıldı ama Brian'dan müthiş bir ulti geliyor ve
Ay, olamaz. Olamaz.
Öncelikle şöyle söylemek istiyorum. Ligin ilk maçı heyecanların olduğunu düşünüyorum. O yüzden takımın heyecanından dolayı yenildiğimizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü genel anlamda hani ezici bir üstünlükle yenilmedik. Ufak tefek makro oyunlarda yaptığımız hatalardan dolayı kaybettik. O yüzden çok önemsemiyoruz. Çünkü önümüzde daha çok maç var. Diğer maçlara hazır olduğumuzu düşünüyorum. Bu aldığımız mağlubiyet bizi kendimize getirdi. Lige daha istekli oynamaya başladık. O yüzden önümüzdeki maçlara bakacağız.
Takım olarak şu anda motivamız çok yüksek. Başarı elde etmek istiyoruz. Dediğim gibi hani bu ligde şampiyonluk istiyorum ben. Herkesin hedefi şampiyonluk. İyi bir takımız. Dediğim gibi hani kötü bir başlangıç yaptık. Ardından gelen galibiyetimiz var. VLNS takımına karşı bir galibiyet aldık. Rakibimiz de iyi bir takım. Ona rağmen iyi bir oyun sergiledik ve bence haftanın en iyi maçıydı. Seyircilere de seyir zevki yüksek bir maç izlettiğimizi düşünüyorum. Diğer takımlar da yapabileceklerimizi az çok görmüştür. O yüzden dediğim gibi iyi bir maçtı. Galibiyet aldığımız için çok mutluyuz. Karşı takıma da ellerine sağlık. Güzel bir maç sergilediler. Keyifli bir maçtı bizim için.
Hızlı bir şekilde burada Lord'a başladı ama Kazue kendi gölgesiyle beraber buraya doğru geldi. Hasarı da veriyor o bölgede. Şimdi içeriye doğru oynayabilecek mi ama takım arkadaşlarının burada olmayışından ötürü sıkıntı yaşayacak gibi gözüküyor ama çalmayı başardı.
Çaldı! Çaldı! Çaldı!
Kazue inanılmaz bir oyun. Çaldı. Lord'u alıyor.
Tam zamanında gitti. Bütün elinde ne varsa masaya vurdu.
Lige iki tane mağlubiyetle başladık. İstediğimiz sonuçları alamadık. Açıkçası fazla iyi oynayamadık. İletişim kopuklukları oldu biraz az oynamaktan dolayı. Bu maçlardan sonra konuştuk. Bu hatalarımıza baktık. Maçlarımızı izledik. Kalan maçlarda böyle olmayacağını biz de biliyoruz. Antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Telafi edeceğimizi düşünüyoruz. Önümüzde daha 12 maç var. Bakalım. Umarım başarırız. Fireflux'ta evet beklenenden daha iyi performans gösterdiğimizi ben de düşünüyorum. Lord Fight'ında falan da güzel oynadık. Lord'u da aldık. Lord'u almayı başardık ama Lord'la oynayamadık. Sattık. Biraz o anın heyecanı da olabilir. Yani Lord'la birlikte daha güzel oynasaydık maçı bitirebilirdik, kazanabilirdik. Fark yoktu aramızda. Farm farkı olsun. Lord'la güzel oynayamadık. Sattık biraz. Yani bizden daha tecrübeliler. Onun farkını gösterdiler. Başaramadık. Olmadı Fireflux maçı.
Elandor önden minyonları tutuyor. PC ile beraber şöyle yanında. Buradan bir atlayış. Grok kafasını atıyor duvara doğru.
Oo.
PC de vurdu. İrisel katlediyor üstüne. İyi.